Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Sabriye'nin Mutfağı ve İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere milföy hamurundan sebzeli, yani pırasalı, kabaklı bir börek yapacağız. Buyurun izleyelim hep birlikte. 3-4 adet pırasayı doğradım. Kabağı, bir adet kabağı rendeledim. Bir orta boy soğanı da doğradım. Hepsini tencerede 5-6 kaşık sıvı yağ ile soteliyorum. Bu arada kabağı rendeledikten sonra suyunu sıktım. Hepsini bir tencerede soteledim. Karıştırıyoruz. Karıştıralım. Güzelce kavrulmasını sağlayalım. Bir yemek kaşığı salçamızı, domates salçası ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz. Siz istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ardından karıştıralım güzelce. İstediğiniz miktarda lor peyniri veya istediğiniz peynir ilave edebilirsiniz. Kaşar peynirle de çok güzel olur. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Bir paket milföyümüzü tepsimizin boyutuna göre açıyoruz. Merdane ile un serperek buğday unuyla birlikte açıyoruz. Milföyleri açtık. Tepsimize yerleştirdik. Orta katına harcımızı seriyoruz gördüğünüz gibi.
Bu şekilde serdik harcımızı. Diğer milföylerimizi de üzerine tepsi boyutuna göre açıyoruz. Kapatıyoruz üzerini. Üzerini kapatıyoruz milföylerle. 5-6 kaşık yoğurdu kaba alıyoruz. 2 yumurtayla birlikte çırpıyoruz. Böreğimizi bitirdik. Kesiyoruz. İstediğimiz şekilde kesebilirsiniz. Hazırladığımız yoğurtlu ve yumurtalı karışımı üzerine döküyoruz. Fırçayla her tarafına sürüyoruz. Susam ve çörek otu serpiyoruz her tarafına. 180 derece ısınmış fırına sürüyoruz. Siz fırınınızın ayarına göre erken pişirebilir, geç pişirebilir ayarlıyoruz bunu. Alt üst ayarda fırınımızı ısıttık, pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı böreğimiz. Kesiyoruz. Evet, doku testine geçiyorum. Dilimden kestik, tabağımıza aldık. Bakın içi harika güzel pişmiş. Gördüğünüz gibi. Deneyeceklere kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Deneyenler yorumlara fikirlerini yazabilir, sormak istediklerini sorabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.